Herkese merhabalar. Ben Elif Diker ve arka planda duran arkadaşım Egehan Atıcı. Öncelikle size kanalımızdan bahsetmek istiyorum. Bu kanalda ne tarz içerikler olacak, sizleri neler bekliyor, size bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle yurt dışına çıkmayı kim istemez ki? Peki sana sunulan yurt dışı imkanlarından haberdar mısın? Kim bilir kaçımız yurt dışı hayalleriyle yanıp tutuşuyor. Bu hayallere kapılıp Avrupa semalarında gezmeyi, tozmayı, çalışmayı, dilini geliştirmeyi hedefliyor. Keşfetme ve farklı kültürleri de deneyimleme arzusu da bu hayalin en büyük destekçisi. Ve elbette güzel bir CV için, güzel bir gelecek için bu kanalı takip etmeyi sakın unutmayın. Şimdi biraz size içeriklerimizden bahsedeceğim. Yurt dışına çıkmak gibi bir planınız var. Özellikle de öğrencisiniz. Yaşınız oldukça küçük ve dilinizi geliştirmek istiyorsunuz. Dediğim gibi CV'nize bir şeyler katmak istiyorsunuz. Ve bunun için kanalımız karşınıza çıktı. Öncelikle size en uygun programlar konusunda yardımcı oluyoruz. Daha sonrasında en uygun uçak biletleri, her konuda, her alanda, her kategoride bütün fırsatları sizler için bulup, yakalayıp önünüze seriyoruz. Siz daha ne istiyorsunuz? Tüm bu fırsatlar öğrenci olduğunuzdan ve muhtemelen de bütçe yetersizliğinden gerçekten işinize yarayacak. Biz Travel Plan olarak size bu rotanızda oldukça faydalı içerikler sunacağımıza söz veriyoruz. Bu konuda hangi sitelere başvurmanız gerekiyor, hangi yollardan geçmeniz gerekiyor, tüm bu aşamaların size en kolay yönleriyle tane tane anlatacağız ve tüm yollarda destekçiniz olacağız. Giderken nelere ihtiyacınız var? Beraber tüm aşamaları geçtik, rotamızı belirledik, gideceğiniz yer artık oluştu, kesinleşti. Size gerekli tüm ihtiyaçları biz sağlayacağız. Daha çok Erasmus ve Work and Travel konularına değineceğiz. Özellikle kanalımız öğrencilere yönelik olacak. Fakat herkes için bu kanal açık. Herkesin fayda bulabileceği bir kanal olacak. Bizleri takip etmeyi sakın unutmayın. Biz siz rotanızı belirlerseniz gerçekten üzülürüz. Travel Plan'ı takip etmeyi unutmayın. Aşağıda Instagram ve Twitter hesaplarımızda bulabilirsiniz. Hoşça kalın.